Dota severler. Arkadaşlar bugün Dota yeni bir karakter geldi. Buna bakacağız, bunu inceleyeceğiz. Kendisi Ringmaster, zeka karakteri. Daha hiç maç atmadım. Ben de sadece karakter denemeye girdim.
Nothing would please me more.
Şimdi bir özelliklerine bakalım. Q ne diyor? Ringmaster kırbacını çevirip şaklatarak hasar verir. Düşmanların bir saniye kadar korku içinde kaçmasına neden olur. Ringmaster yeteneği ne kadar uzun süre kullanırsa hasar o kadar yüksek olur ve korkunun süresi de o kadar uzun olur diyor.
My master should have built me with wheels.
Ha. Acaba sağ klik var mı? Yokmuş. Şu Q'ya bakalım.
Getting in gear.
Ha bu arada menzilli karakter bak güzel. Tamam. Yalnız bayağı can aldı lan. Uuu.
Perfect.
Şunları da alalım da. Tamam.
Who wants to be my next audition?
İkinci özelliği dinliyoruz. Yavaşlatma hasarı veriyor aslında bu.
This circus travels.
Şöyle yapayım. Kendine kullanıyor.
Costume change.
Ne yaptım şimdi?
Let me go.
Bunu anlayamadım. Bir dakika.
Watching closely. Hands off. Catch your aim.
He, arkadaşlar vuramıyorsunuz o süre zarfında.
I think I can handle it.
Aslında kaçmak için güzel. Şimdi E var. Buna bakacağız.
Catch.
Bir daha yapacağım onu.
Wind me up.
Yalnız ciddi hasar veriyor. Bu ne diyor?
I'm the leader of this show.
Ringmaster bıçaklarından birini keskin bir doğrulukla fırlatır. Bıçak bir düşmana çarparsa hasar vererek kısa bir süreliğine yavaşlatır. Kanaması ne olur? Kanama kurbanı aksım sağlam bir hasar verir. Ha, bla bla bla. Şimdi bu ne yapıyormuş arkadaşlar? İllüzyonların ne diyor? Ha, bu büyük ihtimal şu işe yarıyor olabilir.
There.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Bunda. Tamam.
Oh, feast your eyes upon this.
Oha.
Proper blocking is paramount.
Bakın illüzyonları yok etti. Görünmezi de gösterdi.
Pulling up stakes.
Güzelmiş bu da. Şimdi ultimiz var. Ringmaster hedef konuma bir harikalar çarkı gönderir. Yuvalanırken yola çıkan tüm düşmanları geri iter. Böyle böyle böyle.
Take the show on the road.
Enteresan.
Coming soon to a village near you.
Arkadaşlar böyle bir karakter. Kendisi zeka karakteri. Maçta atacağız bununla. Şimdilik böyle önden kısa bir şey çektim.
Step to it.
Ne diyoruz? Görüşmek üzere.